Dünyanın en zengin insanı olmayı istemez misin? Ha? Bunu kim istemez? Dünyanın en zengin insanı olmayı kim istemez?
Ben istemem.
<laughs> İstemez misin? Neden?
Çünkü en zengin insanın hiç arkadaşı yoktur.
Olur mu canım öyle şey? Ne alakası var yani?
En zengin insan en yalnız insandır. Dengi yok ki kimle arkadaşlık etsin? En zengin adı üstünde en, yani zirve. Orası tek kişiliktir. Yalnızdır. Tavla oynayacak arkadaşı bile yoktur.
Olur mu canım öyle şey? Zengin insanın çevresinde bir sürü insan vardır.
Onlar arkadaş değil ki.
E ne yapalım o zaman? Tembellik mi yapalım? Yan gelip yatalım mı? Ha, tembel mi olalım?
Vallahi bana uyar. Tembellik güzeldir.
<laughs> Tembellik güzelmiş. <laughs>
İnsanlık bütün ilerlemesini tembel insanlara borçludur. İnsanlık bugüne tembel insanlar sayesinde gelmiştir. Mesela bence tekerleği bulan kişi tembel bir kişiydi. Niye? Yürümeye üşendi, yük taşımaya üşendi, tekerleği icat etti. Bence uçağı bulan da çok tembel bir arkadaşımızdır. Niye? Araba kullanmaya üşendi. Tembelliği hafife almayın. Tembellik bizi ileriye götürür.
Biz burada kişisel gelişimden bahsediyoruz. Kişisel gelişim. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Daha önce duydun mu bu kelimeleri? Kişisel gelişim.
Vallahi ben kişisel gelişime karşıyım. Niye kişisel gelişiyorum? Neden hep beraber gelişmiyoruz? Gelişeceksek hep beraber gelişelim. Toplumca gelişelim be kardeşim.